Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Flexity'de hem suçluları öldüreceğiz hem de suçlu olmaya çalışacağız. Ne demek ben de anlayamadım. Hadi gel. Gel. Evet arkadaşlar, yine bu bize sataşmaya çalıştı. Biz de bunu öldürdük. Bunu yeniden canlandıracağım, kurtaracağım ben bunu böyle. Sana kaçma. Oh oh. Aranma seviyem arttı bu arkadaş sayesinde ya. İşte buna eğlence derim ben. Arkadaşlar bunu para kasıp hemen geliyorum. Arkadaşlar polislerle savaşıyoruz şu anda. Evet, bu arkadaş sırtımızdan bıçakladı. Olsun, bir şey fark etmez. Suçluluğumuz gideceği anlamına gelmiyor. Evet arkadaşlar, bir tane eşek yüzünden. Evet, geri döndüm. Polisler ağlayın. Hadi bakalım, hadi bakalım. Gidelim, gidelim, gidelim. Arkadaşlar polis karakoluna geldik. Oo, başka bir suçumuz daha var. İyi, biz de ona yardım edelim arkadaşlar. Oo, yardıma geldik. Adam bizi sırtımızdan bıçakladı. Ve benim hedefim sana saldırmak değil ki, eşek adam. Neyse neyse. Aha, avım belli oldu. Kimi avlayacağım belli oldu. Git çabuk git. Maretta. Çık. Çık oradan.
Aha da aha. İndirdik. Haydi kaçalım. Şimdi yapacağımız tek şey kaçmak. Bu GTR mı? GTR mı? Ama alamıyoruz. Adamlar aracını kilitlemiş. Ay arkadaşlar ya. Keşke bu GTR'dan alabilsek. Steve'le zaten şimdi bu aralar para biriktiriyoruz arkadaşlar video için. Sizin için videoda alacağız. Git buradan. Oh. Oh, çok sağ ol abim. Abim çok sağ ol abim. Allah razı olsun senden. Kardeş sık. Eşek polis, ben sana şimdi musallat olacağım. Şimdiciğim mi? Evet arkadaşlar, şimdi şurada bir tane arkadaş buldum. Bu arkadaşı indirmek için önünde pusuda bekleyeceğim.
Arkadaşlar. Aha. Başka bir suçluymuş o. Özür. Sık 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 sık. Kaçıyor kaçıyor. Gel buraya. Vay vay vay, biz de gelelim o zaman. Sen ne yapıyorsun ya? Allah aşkına ne yapıyorsun? Evet. Bak bana karşı koymayı deneme bak. Seni tost yaparım bak. Adam ol bak, adam ol. Bak ben sana şimdi arkadaşlar bu adamı öyle bir sinirlendireceğim ki. Heh, şöyle vili vili de yapalım. Sen büyüdünce bana mı geliyorsun sen? Ne yaptın şimdi? Ne işe yaradı o elindeki el bombaların? Ne işe yaradı? Sen ne yapıyorsun ya? O elindekiler senin ne işine yarayacak ya? Sanki çok bir şey yapıyor ya. Gel gel gel. Oh oh. Sen iyi misin çocuk? Ah. Oho. Arkadaşlar adamın suçluluğu da bitmiş. Neyse arkadaşlar biz bu arkadaşı bırakalım. Şu ilerideki adamlara saldıralım. Merhabalar. Gelin gelin, bir şey yapmayacağım ki size. Size yani ben en fazla ne yapabilirim ki? Bak git ya. Allah. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.